Galata Eminönü'ndeyiz. Mehmet abi oltayı attı suya. Hoppala, kısmetimize iki sardalya. Mehmet abi rast gelsin. İki sardalyayla şov yapıyor Mehmet abi.
Bu adam bunu yapıyor ya.
Kapanışımızı yaptık.
Kapanışı yaptık. Şimdi
İki tane sardalyamızı kaptık. Çok şükür poşetimizde de var. Tavalığımız çıktı gibi.
Dolu ya.
Üç tane de yanında abi çekmişti. Bakalım neler var.
Evet. Doldur torbaya. 100 liraya.
Canlı canlı.
Bedava.
Bulmuşuz ya sardalyayı balığı. Tamam. Tavalığımız çıktı. Tıka basa doyurmasa da 3 kişi tadımlık doyurur. Oo. Takıldı gitti. Kurşun gitti. Galata Eminönü'ndeyiz. Kalabalık, yoğun.
Nereye takıldı ya?
Akşam vakti. Mehmet abi de bir zayiat verdi kurşun. Klips, ben de bir zayiat verdik. Günü bu şekilde kapatıyoruz. 50-60 sardalyayla, 50-60 istavritle bugünü bu şekilde kapatıyor. Galata Eminönü'nde fazla yapmadı. Unkapanı'nda da fazla yoktu bugün. Bir 5-10 tane karagöz, ince burun karagöz. Ondan sonra 5-6 tane, 10 tane çinekop, sarı kanat hariç başka bir şey yok. Kolay gelsin, rast gelsin, beğenelim, abone olalım, takip edelim. Galata'dan hepinize hayırlı akşamlar diyoruz. Galata Eminönü'nde.